Hazreti Musa aleyhisselam, Ya Rabbi senin adaletin nasıl tecelli eder? Görmek isterim der. Ey Musa'm, şu ağacın altında otur. Biraz sonra adaletimi sana göstereceğim der. Musa aleyhisselam ağacın altında dinlenirken ön tarafında bir çeşme vardır. Derken bir savaşçı, bir delikanlı silahlarıyla birlikte atıyla koşarak gelmiş, suyun başında, çeşmenin başında suyu kana kana içerken oracıkta altın kesesini düşürür. Fakat farkında olmadan yoluna devam eder. O gittikten sonra koşa zıplaya gelen bir çocuk su içeceği an orada düşen kese altını görünce kaptığı gibi koşarak gözden kaybolur. Çocuk gittikten sonra yaşlı bir amca iki gözden ama bastonunu tıklata tıklata zoraki yürüyor, çeşmenin başına kadar gelmiştir. Ve derken o atlı kesesinin altını kaybettiğini anlayınca geriye dönüyor. Geliyor, bakıyor yaşlı adam çeşmenin başında, yapışıyor yakasına, altınlarımı ver diyor. Ben buraya koymuştum, burada düşmüştü. Evladım ben görmüyorum, altını nasıl alayım, nasıl alayım derken efendi kafasının tası atar ve oracıkta vurur, onu öldürür ve yoluna devam eder. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi bu ne iş? Ya Rabbi bu ne iş? Adalet bu işin neresinde? Ya Musa'm, işin iç yüzünü bilmeyince ah edersin. İşin iç yüzü şudur Musa'm. O atlı vardı ya, o atlı o çocuğun babasını yıllarca çalıştırdı ama hakkını gasp etti, hakkını vermedi, hakkını yedi. İşte bugün onun altınlarını o çocuğun babasının hakkı olarak bu çocuğa verdim, adaleti sağladım. O yaşlı vardı ya, o yaşlı. O yaşlı da o delikanlının babasını öldürmüştü Musa'm. Kısası yerine getirerek adaleti sağladım. Hiçbir şey kimsenin yanına kalmaz. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Sen zulmedersin, zannedersin ki yanıma kalır. Ama bugün olmazsa yarın mutlaka o çıkar.
Siz siz olun da sakın kimseye karşı adaletsizlik yapmayın, vicdansızlık yapmayın, merhametsizlik yapmayın. Eninde sonunda o adaletsizlik yaptığınız ok sizi göğsünüzden vurur. Sonra dersiniz ki neden bu işler başıma geliyor, neden? Sen ettin, sen buldun.